Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda boşanma davasında kusur ne demektir, ağır kusur, tam kusur nedir ve kusurun ispatlanması halinde karşı taraf ne gibi bir yükümlülüğü olacaktır? Bunun gibi başlıklar halinde kısa kısa detaylardan bahsedeceğim. Şimdi gelelim kusur ne demektir? Bir evlilikte bir eşin kusurlu olması, yani evliliği sona erdirecek davranışlarda bulunması boşanma davasına konu olacaktır. Bunlar ne olabilir? Eşit görevlerini yerine getirmiyor olabilir. Diğer eşe fiziksel şiddette bulunuyor, psikolojik, sosyal şiddette bulunuyor olabilir. Sürekli aç bırakarak, üzerine kapı kilitleyerek onur ve haysiyetini zedeleyecek pek kötü muamelede bulunuyor olabilir. Kumar düşkünlüğü olup fazla bir para harcaması, evine ekmek getirmemesi, bu gibi durumlarda da yine aynı şekilde diğer eşin kusurlu olduğundan bahsedeceğiz. Bunun yanında aldatabilir. Aldatma unsurunun olması halinde de boşanma davasında kusur söz konusudur. Ama bir davada, yani bir boşanma davasında sen eşinin hem ağır kusurlu olduğunu hem de tam kusurlu olduğunu söyleyemezsin. İkisinden birisinin olması gerekiyor. Yani bir eş ya ağır kusurludur ya da tam kusurludur. Bunun ayrımı neye göre yapılır? Bunun ayrımı da özel ve genel boşanma sebeplerine göre yapılır. Türk Medeni Kanunu'nda boşanma sebepleri belirtilmiştir ve bunlar kendi arasında da sınıflandırılmıştır. Evlilik birliğinin temelinden sarsılması genel boşanma sebebidir. Özel boşanma sebebi değildir ve genellikle de aslında adı şiddetli geçimsizlik olarak bilinir. Diğer özel boşanma sebebi ise zina, akıl hastalığı, terk, onur kırıcı, pek kötü davranışta bulunma, haysiyetsiz hayat sürme ve suç işlemedir. Bu gibi boşanma sebepleri varsa tam kusurdan söz edilecektir. Diyelim ki eşiyle beraber devam ederken, yani evliyken diğer eş başka bir üçüncü kişiyle aynı evde yaşamaya başladı ve eşini aldatmaya başladı. İşte burada zinadan bahsedilir. Ve davayı açacak aldatılan eş tam kusur söz konusu nedeniyle bu davanın görülmesini ileri, bu nedeni ileri sürerek görülmesini isteyebilir. Peki tam kusur olunca ya da ağır kusur olunca ne oluyor? Diğer eş tazminat ödeyebiliyor. Diyor ki sen bu evliliğin bitimine neden oldun? Daha ağır kusurlusun. Hakim çünkü iki tarafında kusurlarını bir teraziye koyup tartacak ve o tartmasına göre de diyecek ki sen daha ağır kusurlusun. Bu evliliğin bitmesinde asıl neden kişi sensin ve diğer kişiye vermiş olduğun zararları da tazmin et. İşte sonuç böyle. Kusurda önemli olan ispattır. Ağır kusur, tam kusur ayrımı yapılmalıdır. İkisinin ayrımına göre de davadaki kusur ispatına göre de hakim karar verip taleple bağlılık ilkesi gereği, yani tazminat öne sürüyorsanız maddi manevi tazminata göre de sosyal ekonomik durumları e, hesaplayarak bir tazminat değeri belirlenecektir.
Boşanma davasında kusur bundan ibarettir. Tabii ki bu anlattığım kusurlar çekişmeli boşanma davası için geçerli. Anlaşmalı boşanma davasında kusura herhangi bir kusur derecesine bakılmaz. Taraflar neye anlaşmışsa, hangi konuda neye karar vermiş ve mutabık kılmışsa sadece ona bakılır. Anlaşmalı boşanma protokolünde diğer taraf daha ağır kusurlu olduğu için şartlı olarak şu kadar verildi gibi protokole yazılmaması gerekmektedir. Önemli olan çekişmeli boşanma davasındaki kusur derecesidir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.